Taşırsın.
Sağ ol ya, almayayım.
Birce, senin hiç sevgilin oldu mu?
Bu da nereden çıktı şimdi?
Merak ettim.
Yani oldu da yok şu an resmi bir şey. Niye? Senin? Hoşlandığında mı olmadı?
Oldu. Yani var öyle biri.
Tanıyor muyum?
Peki bizim okuldan hiç hoşlandığın oldu mu?
Ya var öyle biri de sen söylemezsen söylemem.
Ben söyleyemem. Yani daha erken. Yani bir şeyler olursa söylerim. Ama sen söyle.
Ya tamam. Şu Okan hoş çocuk. Ama aramızda kalsın, tamam mı?